Ne haber millet?
Ne yapalım oğlum? Face'te takılıyoruz işte.
Olacak iş değil ha. Vallahi olacak iş değil oğlum.
Olmayan neymiş kardeşim?
Daha ne olsun oğlum ya? Altımızda fıstık gibi arabamız var. Okul tatile girdi. Biz hala burada pinekliyoruz.
Ne yapacağız peki ha? Ne yapacağız?
Gidelim Teo, gidelim. Bütün güney sahillerini tek tek dolaşalım. Oğlum bu fırsat bir daha ayağımıza ne zaman gelecek?
Basri doğru söylüyor Havuç. Bikinili fıstıklar güney sahillerine çoktan inmiştir oğlum. Arabaya atlayıp gidelim hadi.
Ya kardeşim size bir yerden ikramiye falan mı çıktı ya? Cebimizde 5 kuruş paramız yok. Nasıl gideceğiz embesil?
Oturun o zaman burada böyle, değil mi? Takılın peşte.
Kardeşim hadi arabada yattık diyelim. Karnımız acıktığında ne yiyeceğiz? Arabanın tekerleklerini mi yiyeceğiz?
Ya yazın yeme içme çok önemli değil, tamam mı? Ne bulursak onu yeriz. Karpuz, peynir, domates.
Kardeşim bunlar için de para gerekiyor. Manavdan karpuz alırken gazoz kapağı mı vereceksin?
Aman be, işi yokuşa sürmekte üzerine yok kardeşim ha.
Evet abicim, senin manitan var tabii. Tuzun kuru. Bir de şu kardeşlerini düşün artık ya.
Evet ya. Bu yazda kız bulamazsak bak bir daha hiç bulamayacağız ha. İyice yaşlanıyoruz.
Vallahi ya.
Aslında bunun bir yolu var ama biraz riskli.
Ha? Kirayı yatırmıyoruz işte kanka. Paramız var. Benzinimizi de alırız.
Kafayı mı yedin sen oğlum ya? O para anca bizim 2-3 günlük konaklama ve yeme içme masrafımızı karşılar.
Benzin için babandan istesen.
Olmaz. Zaten bu hafta babamdan 3 kere benzin için para istedim.
Annenden.
Ondan da 2 kere.
Of! Senin bu arabada amma benzin yakıyormuş ya.
Araba yakmıyor oğlum. Biz yakıyoruz. Tuvalete bile arabayla gidiyoruz.
Amerika'yı şimdi daha iyi anlıyorum ha.
Nasıl?
Oğlum benzinsiz hiçbir şey olmuyor ki. Şu anda bir bidon benzin için Irak'a bile girebilirim. Yeter o zaman oğlum. Madem benzinimiz yok, tatili matili unutalım.
Ya aslında benim aklıma bir fikir geliyor ama.
Irak'a girelim demeyeceksin herhalde kardeşim. Şakaydı o.
Yok kardeşim daha iyi fikir ya. Annemle babamın arabalarının depolarından benzin çekeceğiz.
Ne?
Ödünç alacağız oğlum.
Allah! Kanka bu çok riskli değil mi ya? Babam bir fark ederse var ya, üçümüzün de üzerine benzin döküp yakar.
Fark ettirmeyeceğiz kardeşim. Her gün az az benzin çekeceğiz. 3-4 gün sonra depoyu fullemiş oluruz. Yedek bidonları da doldurduk mu hemen yola çıkarız.
Abicim ya bu zor iş ya. Çok zor iş oğlum. Biz bugün bir petrol kuyusu bulup kazmaya başlasak daha çabuk doldururuz ha depoyu.
Daha iyi bir fikrin varsa söyle kardeşim. Irak'a girmek dışında tabii.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.